Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün fazla mutlu değilim. Mutsuzum. Şuraya girdiğimizde burada Sado Sadono Haso diye bir şey var. On benim o hesabım hacklendi. O yüzden Gmail, Mmail, bilmem Discord, eben bilmem ne, onlara giremiyorum. Çünkü hesap şeyin şifresini istiyor ve ben hesabımın şifresini bilmiyorum. O yüzden hesabımı sıfırlamak zorundayım. Yeni kanal açacağım. Yeni kanal açacağım. Ve o, o kanalda zengin fakir gelecek. Büyük bir ihtimal o kanalda oyun kanalı olur. Yani bu, bu kanal gidecek ama yani bu benim neden hoşuma gitmiyor? Instagram yükledim. Instagram'da tam canlı yayın yapıp canlı yayında vermeyi düşünüyordum ama açamadım. Neyse arkadaşlar. Bu açık bu videoya bir tane açıklama ekleyeceğim. Açıklamaya bir tane ok var. Oradan ulaşabilirsiniz. Neyse. Hesabımı kapatmamın nedeni bu yani. Instagram yok bilmem Facebook, onları kullanamıyorum. Bunun haberini vereyim dedim. Gene ismim Said Yenilmez olacak. Merak etmeyin. Yani Said Yenilmez yazarak her zaman benim kanalımı bulabilirsiniz. kırk dokuz abone olduk. Teşekkürler. Bu hesabı normalde kapatmak istemiyordum. Ama şu hesabı kaldıramıyorum. Yani kaldırmak istiyorum ama kaldıramıyorum. Benim eski kanallarımda da aynısı oldu. O yüzden bir daha video bu videoya gelemeyebilir kanala. Ya çünkü ben kullanamıyorum. Sinirim bozuluyor.
Yeni telefon olur. İki tane telefonum olursa güzel olur ama. İki tane telefonum olursa zaten büyük bir ihtimal şey yaparım. Yapmam. Benim bu şarkım şey olmadı. Ba şey telif gelmedi. Şeyden kaldırıldı sadece. Ya sinirim bozuluyor işte ya.
Bizi Olsa hepimizin üzerinde peri var.
Biri var.
Bana soru var. Çelik yelek al. Kafama tatil yazdım sakin. Kafamızı yoruyorlar. Aynayı seviyorlar. Vardım yarı yola. Dokunur elim ona. Dokunur zehir ona. Kafamızı yoruyorlar. Aynayı seviyorlar. Vardım yarı yola. Dokunur elim ona. Dokunur zehir ona. İz yapar her gece kovdum. Kafaları dinleme gerçeği duydum. İstedim ay gibi gecelere doğsun. Üstüme gelmesin ellerin olsun. Kendine geldi duruldum çoktan yok yere kalbini kırmadım olsun. Bir kere gülmedi zordu.
Bir birinize hesabımı hediye edeceğim. Bu arada. Kapatacağım bu hesabı. Çünkü hiçbir şeye erişemiyorum. Gıcık oluyorum. Hoşuma gitmiyor. Bu hesabımı beni uzun zamandır takip eden birine vereceğim. Kerem Oyunda'ya vereceğim. Kerem Oyunda benim ilk takipçilerimden biri. İlk takipçilerimin arasında Taha da var ama Taha yani bu videoyu izliyorsan ilk takipçim bu kanalda Kerem Oyunda. O yüzden ona vereceğim. Kerem Oyunda'ya ulaşacağım her türlü. Kerem Oyunda'nın Gmail'ini falan alıp oradan yazacağım. Belki. Bilmiyorum. Ama vereceğim. Bu hesap değil bu arada. Bu hesabın şifresini bilmiyorum. Hackleyebilen hacklesin. İsteyen bu videolarıma dislike atsın. İsteyen yani like atsın. İsteyen istediğini yapsın. Umurumda değil. Çünkü artık bu hesabımı büyük bir ihtimal kapatacağım. Bu hesabımı kapatmak istemiyorum. Normalde bu hesabımı kapatmayacak diye düşündüm de olmuyor işte. Kapatmak zorundayım. Şu işlem yapılması gerek şeyin çıkmasını istemiyorum. İsmim gene Sait Yenilmez olacak. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Yeni kanal açacağım ve adı Sait Yenilmez olacak.